Merhaba arkadaşlar. Benim adım Pınar. Şimdi size bir deney yapacağım. O da baloncuk dansı. İhtiyacımız olan malzemeler burada. Sirke, karbonat, su, mısır. Şimdi ben karbonatımı katıyorum. Erimesi için biraz karıştırıyorum. Eridi mi? Şimdi ben mısırlarımı katıyorum. Katayım mı? Bakın suyun üzerinde duruyor. Şimdi bunun gazı olmadığı için karbonat suyun yüz, a, yüzeyine gitmeyi sağlamıyor. Şimdi ben sirkemi katıyorum. Kat- <laughs> Çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Kat kat. Biraz daha kat.
Tamam mı?
Kat.
Tamam yeter. Bakın. Anne dur.
Evet, bakın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar suyun üzerine çıkıyorlar. Çünkü bunda gaz var. Niye biraz çıktı yüksek anne? Bakın suyun üzerine çıkıyorlar. Çünkü bu en gazlı olan şeyimiz. Yakından bakın. Bakın çıkıyorlar. Tek tek çıkıp iniyorlar. Ama niye çok çıkmadı ya?
Çıkıyorlar anneciğim, çıkıyorlar.
Yavaş yavaş çıkıyorlar. Bu en gazlı olan şeyimiz. Ama karbonatımızda gaz yok. Bunda gaz var. Bu üzüm sirkemiz. Bay bay arkadaşlar.